Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Diana Hanım ile birlikte İstanbul'dayız. Bugün işte biraz Diana'ya çiğ köfte ve midye deneteceğim. Geziyoruz, görüyoruz. İlk defa geldi Türkiye'ye, İstanbul'a. Bakalım ne olacak. Diana çiğ köfte yiyecek. Что ты будешь кушать?
Çiğ köfte. Очень много зелени.
Ну, хоть кушать. Ve midye yiyecek. Aslanım benim.
Что, как барана?
Domates ister misiniz?
Olur abi. Bu ikisini acıyı bas abi. Sana zahmet.
İkisini koyayım.
Aynen. Bir de nar ekşisi bol olsun sana zahmet olmazsa.
Hocam biraz daha koyayım mı?
Olur abi.
Domates oluyor.
Aynen abi.
Мне не надо.
Nar ekşisini üçüne de atıyorum.
Aynen abi. Sana zahmet bol olursa iyi olur.
Ты себе две берешь?
Да. Ну, я думаю, тебе это очень вкусно, да.
Понравится.
Очень понравилось будешь.
А что там?
Evde yiyeceğinizler mi, paket mi yapayım yoksa?
Yok abi, paket olursa iyi olur. Şey, çiğ köfte güzel yani.
Yabancı herhalde.
<laughs> Evet abi, yabancı.
Yedi mi hayatında hiç?
Yok abi, hiç yemedim.
İstifta ediyor.
<laughs> Aynen abi. Давай кушай.
Sen işini bitir, ben bekliyorum.
Как тебе?
Bayılıyormuş şimdi.
Вкусно, но только остро чуть-чуть. Интересно. А что там? Пусть расскажет.
Bulgur.
И все?
Ну да.
İstiyorsan bir de marula sarıp veriyorsun.
А почему оно такое?
Beğendi abi. Yok sağ ol abi, zahmet etme. <laughs> Хочешь?
<laughs> Да. Спасибо, вкусно.
Niye?
Что,
Merhaba arkadaşlar. Alışverişimizi yaptık. Bugün Diana'ya çiğ köfte dürüm tattıracağız yav. Seviyorsun lo. Gel bakalım gel. Gel bir de ayran ve yanında midye. Biraz küçük ama belki taze olmayabilir. Ama inşallah beğenir bence. Bence beğenir.
Ты не будешь?
Буду.
Babacım, bizim yemekler dünyada yok dünyada. Üstüne başka bir şey yok.
Вкусно.
Boş ver.
Да. Только, блин, ну чуть-чуть острая.
Acı attırmadık, acılı diyor.
А вкусная.
Bunlar acı hiç yemiyor. Bunların yemeklerinde hiç acı yok. Beğendin he?
Очень много капусты. Полезно. Полезно.
Yeşillik, kapuska falan çok var. İçindeki yeşillikler sağlıklı diyor.
Вкусно, вкусно.
Acı da attırsak sana acı sos yok. Acı da attırsak beğenirdi. Biraz. Ve şimdi Diana Hanım midye yiyecek. Подожди, это тебе. Aa.
Дальше лимон надо?
Aa, да. Делай так. Aa.
А.
Oo.
О.
Tak böyle böyle gel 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 gel. Babacım.
Осторожно.
Nasıl limon lan? Limonun üstü kurumuş. Aa. Aa. Aa.
А. Давай.
Video uzun olsun diye oyalanıyorum. <laughs> Şaka şaka.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> İlk ben tadayım dedim.
Скотина.
Bu это не очень свежий. Но есть больше вкусно.
Блин, хер глаза.
Yaptık gözü. Kusura bakma.
Вкусненько. Очень вкусно. Я такое люблю.
Серьезно?
Угу.
Ты раньше не кушал.
Ну, я кушала мидии, но такие нет.
Arkadaşlar beğendi. Ben seviyorum midyeyi. Onlarda midye var ama sadece bu eti var. Götürüyor ya bu da. Sayıl sayıl 10 tane sana 10 tane bana. Beğendi. 10 numara. Daha bunun baklavası var. Kadayıfı var. Künefesi var. Babacım ayran. Çek baba ayranı çek çek. Ayran ayran.
Мидия.
Ayran tamam. Oh. Yapıştır şimdi bir çiğ köfte.
Arkadaşlar bak durmuyor, yiyor. Ama beğendi. Как ты думаешь? Ваша кухня или турецкая кухня?
Наша. Ну, а что ты хотел? Не, у вас очень вкусно, но все равно я больше привыкла к нашей кухне.
Ты только кушала çiğ köfte и мидии.
Почему? Еще дома мы с тобой кушали.
Я никогда не видел Украина так вкусно сарма, и долма, и мидия. Ben dedim Türk mutfağı mı, Ukrayna mı da Ukrayna değil.
У нас же тоже вкусные вещи есть.
Yani şimdi ne diyecek? Bendeki de soru. Böyle.
Давай так, 50 на 50.
Ha, tamam diyor şimdi. İkisi de aynı diyor. %50 o, %50 o. Ama babacım geç, bizimkisi %95 ile çakar geçer. Affetmez baba. Görmüyor musun bizim milleti, bizim kızlar hepsi şişko mişko on numara.
Как их кушать правильно?
Yiyorlar. Hatta öyle olmaz. Öyle olmaz. Tak надо кушать.
Кто убирать будет?
Ты.
Ты сейчас.
Böyle yiyeceksin. Bu şifa. Bizim Mardinlerin hepsi midyeci. Ama Mardin'de deniz yok. O da bir garip. Lan Mardin'de adamın midyeye para vermek zoruna gidiyor.
М?
Ha.
М.
Yedim bitirdim, midye kalmadı. Yüksek kuş olan.
Не все еще.
Video ayağına kandırdın. 10 numara baba. Harika. Paftari. 10 numara baba.
On numara baba.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Böyle bir kısa video çekelim dedi. Ukrayna ile ilgili aklınıza gelen Ukrayna'da okumak, işte Ukrayna'da yaşamak, ondan sonra turistik için yani aklınıza ne gelebiliyorsa sağ alt köşeye Instagram hesabımı bırakıyorum. Bana yorumda mesela bazıları şey diyor, böyle tuhaf eleştiriyor. Öyle eleştirilmeyi sevmiyorum ama eleştiriyi açayım. Hani şunu yapma. Böyle güzelce tavsiye eden kardeşlerimi dinliyorum. Etmeyenleri de zaten atıyorum, takmıyorum pek. Ondan sonra sorularınızı sorabilirsiniz. Görüşlerinizi, ne tarz bir video çekmem gerekiyor vesaire. Kanala kesin abone olun. Bir de like atın. Öyle şey oluyormuş. Etkileşimi daha çok artıyormuş. Geçen bir arkadaş dedi. YouTube kanalım bir yıldır var ama daha yeni öğrendim. Yani ben aslında çok takmıyorum. Yani çok sürekli video yapıp da şey yapmıyorum. Böyle canım sıkıldıkça, kafama estikçe. Bir de içerik pek bulamıyorum. O benim ayranım, o benim. Bu videoyu kapatayım.
Yani elimden geldikçe çekiyorum yani video. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Caner Farkı diye bir gerçek var. Bunu benimle gelenler bilir. Benim kardeşlerim şimdi oradalar. Ukrayna'dalar. Onlar yiyemiyor bunları. Ben onlar için de yiyeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sağ altta da Instagram'ım yazıyor. Oradan DM'den yürüyebilirsiniz bana. Ben sürekli yani cevap veriyorum. Kesin cevap veriyorum. Çünkü böyle egolu falan bir insan değilim. Öyle insanları da sevmem. Ben Ukrayna için değil mesela. Ben Amerika'da da yaşasam. Ne yedi babacım ya? Bir de diyor ki yok %50 %50. Ben seni bir kere de Ukrayna'da böyle yediğini görmedim. Я тебя никогда не видел в Украине ты кушаешь так. Но 50%, 50%.
Да, 50 на 50.
Конечно. Babacığım geçeceksin o işe. Number one'ız biz, number one.
Ага.
Türk mutfağı number one. Number one.
Я уже наелась.
Doydum diyor. Doyarsın tabii. 15 tane midye yedim babacığım. Afiyet olsun. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Daha çok güzel videolar çekeceğim.